Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Park İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na yolcu taşıyan 250 nolu hatta 2021 model 5 yeni otobüs ilavesi gerçekleştirdi. Hoş geldiniz. Seyahatiniz nasıl geçti? Çok kısa.
Güzel, sıkıntı yoktu.
Güzel miydi?
Evet, aynen güzeldi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2021 model araçlarla ulaşımınızı sağlıyor.
Doğrudur.
Güzel bir seyahat geçtiğini söyleyeceksiniz.
Evet.
Başka neler söyleyeceksiniz duygularınız?
Vallahi ilk defa geliyorum ben Kocaeli'ye. Gayet rahattı. Mercedes zaten. Mercedes'in üstüne araba tanımıyorum zaten seyahat konusunda. Onun haricinde başka bir sıkıntımız yok çok şükür. İyiydik yani. Rahatlıkla geldik.
Peki, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Oğlum zaten.
Oğlunuz mu? Peki size de soralım. 2021 model otobüslerle İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan seyahat ettiniz. Nasıldı seyahat?
Çok güzeldi. Teşekkür ederim. Çok rahattı. Gerçekten çok güzeldi. Rahattı da.
Peki, tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam mı?
Anne.
Cem Ceylan. Bu otobüslerle havaalanı yolunda kullanıyoruz ve memnunuz yeni otobüslerden. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Sürekli gidip geliyor musunuz Sabiha Gökçen'e?
Tabii.
Peki bu yeni otobüslerle tabii ki bir anlamda farkı da hissediyorsunuz.
Tabii hem güvenlik açısından hem hız hem kaliteli bir yolculuk oluyor. Teşekkür ediyoruz.
Peki, hayırlı yolculuklar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Sizi tanıyalım.
İsmim Sabri Kılıç.
Sabri Bey, 2021 model 5 otobüs ilavesi yaptı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve şu an siz de o otobüste seyahat edeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Uygulamanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hayırlı olsun.
Sürekli gidip gelir misiniz havaalanına?
Ara sıra gidip geliyorum. Oğlum burada oturuyor. Biz de Pendik Kurtköy'de oturuyoruz. Ara sıra onun ziyaretine geliyoruz. Onun haricinde başka söyleyeceğim bir şey yok.
Bu hizmetten de istifade ediyorsunuz.
Evet, bu hizmetten istifade. Kolaylıklar diliyorum.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na 250 nolu hatta 5 tane 2021 model yeni otobüsler koydu. Şimdi birazdan da siz de bu otobüse seyahat edeceksiniz.
Evet.
Öncelikle sizi tanıyalım ve neler
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Ben Lütfü Karaca, Değirmendere'de ikametgah etmekteyim. Emekli memurum. Ya bu hizmetleri görüyoruz. Büyükşehir olsun, İzmit Belediyesi'nin olsun, ayrımcılık yapmadan. Herkes bu vatana, millete ne kadar güzel hizmet ediyorsa biz bunları takdirle, onurla Karşılıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bu hizmetten dolayı, yani bu otobüsün konulması mesafeyi yakınlaştırdı. Daha huzurlu, daha güzel bir hizmet olduğuna inanıyorum. Bundan dolayı belediyemize, çalışanlara, hizmet olan herkese sonsuz sevgiler, saygılar, teşekkürlerimi bildiriyorum.
Bizler de size teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sağ olun.
İsmim Behnan Kahyaoğlu, Atatürk Üniversitesi Eczacılık son sınıf öğrencisiyim.
Behnan, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2021 model 5 otobüs aldı. 250 nolu hatta. Birazdan sen de bu otobüslerle seyahat edeceksin. Yeni otobüslerle seyahat etmenin ayrıcalığını yaşayacaksın bir anlamda. Hem konforlu hem güvenli yolculuk adına neler söyleyeceksin?
Öncelikle belediyemize teşekkür ederim. Hem hatlar hem de hatların sıklığı konusunda gayet güzel. Havaalanına ulaşım konusunda bize çok destek oluyor bu konuda. Yani biz öğrenciler olarak ulaşım bizim için çok önemli. Çünkü hem süreler hem doğru zamanda yetişebilme açısından bizim için çok iyi oluyor.
Peki uçuş nereye?
Uçuşum Erzurum'a. Dersim var yarın. Oraya yetişeceğim inşallah.
Peki hayırlı yolculuklar diliyorum ben sana.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Park 250 numaralı bu hatta 5 yeni otobüs ilavesi yaptı. 2021 model.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle sizi tanıyalım.
Öncelikle adım Berk, soyadım Tipi. Ben her gün Sabiha Gökçen'de çalışıyorum. Her gün Sabiha Gökçen'e git gel yapıyorum. Ayda yaklaşık 46 sefer bu hattı kullanıyorum, bu otobüsü kullanıyorum. Gerçekten çok mutluyuz. Bunu bekliyorduk. Konforlu araç. Bu otobüslerden mutluyuz, memnunuz. Teşekkür ederiz belediyemize. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki. Size gündelik de hayırlı yolculuklar diliyoruz her gün için.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tanıyabilir miyiz?
Saadettin Duran, Ukrayna'dan geliyorum.
Saadettin Bey, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Sabiha Gökçen Havalimanı'na 250 numaralı hatta 5 tane 2021 model otobüsler aldı. Siz de şu anda o otobüslerdesiniz ve İzmit'e seyahat edeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Abi ben Facebook'ta gördüm. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir hizmet. Allah kaza bela vermeden çalışmayı nasip etsin. Tabii ki Kocaeli Büyükşehir'e böyle otobüsler yakışır. Daha önceki otobüslerle gidip geliyorduk. Bir tane yeşil Mercedes vardı. Diğerleri şehir içinde yani tabiri caizse langur lungur giden arabalardı. Çok yerde bulunmuyordu. Genelde ayakta kalıyorduk kalabalık olduğu zamanlar. Bu otobüslerle daha lüks seyahat edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Kim düşündüyse eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Kazasız belasız yolculuklar nasip etsin Rabbim. Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz biz de.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Şükriye Karasu, ben Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum. İstanbul'da yaşıyorum, sürekli gelip gidiyorum. Önceden çok küçük olduğu için hem ayakta kalma olasılığımız oluyordu. Bir de bavullarımız vesaire sığmıyordu. Hani bu şekilde olması çok iyi olmuş. Hani teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten iki seferde çok rahat gidip geliyorum.
Ne okuyorsunuz, ne branşınız ne?
Kimya mühendislik okuyacağım.
Kimya mühendisi.
Aynen.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfım ben.
İkinci sınıf inşallah.
Aynen.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 250 nolu hatta İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na 5 yeni otobüs aldı. Şu an otobüslerden bir tanesindesiniz.
Evet.
2021 model. Neler söyleyeceksiniz?
Son bir aydan beri sık gelip gitmeye başladım. Son 3 seferinde de bu otobüslere denk geldim. Çok hoşuma gitti. Zaten şöyle koltuklara zaten dokunduğunuz, oturduğunuz zaman çok ferah, çok rahat.
Otobüsün o yeni kokusu da alabiliyoruz.
Evet, harika.
Tabii diğer illerin araçlarını da gördünüz. Peki fiyat politikasına baktığınızda?
Ben Bursa'ya ve şeye gidiyorum. Zaten normal bildiğimiz fiyat.
Hı hı.
Eskisi gibi aynı.
Değil mi?
Sıkıntı yok.
Peki teşekkür ediyorum. İşte Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2021 model otobüsler aldı.
Evet, fark ettim.
Onunla ilgili sen duygu ve düşüncelerini, seni tanıyalım önce.
Merhaba, ben Yusuf Can Ceylan, İstanbul Okan Üniversitesi'nde okuyorum. İzmit'e çok gel git yapıyorum eskiden beri. Ya şöyle diyeyim, bu zamanları kullanıyorum açıkçası. Küçük otobüsler yetersizdi çünkü bazen çok kalabalık oluyordu. Özellikle bavullar için de zor oluyordu. Bu büyük otobüsler daha iyiydi ama çok az vardı. Sayısı gerçekten azdı. Günde yani birkaç kere herhalde kalkıp gidip geliyordu. Yani bunlar kalıcı olursa tabii ki daha iyi olur. Yani yolcular için de hem konfor açısından uzun yol çünkü.
Güvenli seyahat değil mi?
Aynı şekilde aynı. Yani daha iyi olur, daha konforlu çünkü.
Peki teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Rica ederim. Teşekkürler, kolay gelsin.